Dönme kuzum. Bak hafif burayı ovalledim. Kılçık bu değil değil mi? O bozuk olan. Kılçıkladım. İğne. Şu iç kısmına iğne. Şu alttan geliyorum. Bir, iki, üç. Gelemedim ay. Geldim. Kılçıkladım. Tekrar kılçıkladım. Burayı böyle bırakmıyorum. Ben şimdi kamera var diye o tarafa geçemiyorum. Şuradan
Battı.
Ay aşkım özür dilerim. Kameranın önüne kapatmam çok.
Şunu yapayım.
Kılçığın esneme payını gidermek için iğne attım. Hatta bazen oluyor ki şu aralarına da iğne atıyorum. Şurayı komple kes. Buraları kestim. Kestikten sonra yine bir, bir buçuk karışını aldım. Şuradan geldin. Şu birazcık büzdür. Bu bir tık büyük. Alt, üst, kılçık. Bunu sana da atacağım abla.
Bunlar bana at diyecektim.
Aynen bunları sen. Bak büzgülerimi yaptım. Çok da kalın olmadı hatta. Bak şu olmayacak ama. Şöyle. Şuradan iğne atıyorsun. Şuradan iğne atıyorsun. Buraları iğneliyorsun ki atma yapmasın. Ve aynadan göz kontağını kesinlikle bozmuyorsun. Buralar zaten kesik olduğu için de gelinliğin ya da kıyafetin içine koymuş oluyorsun. Bu şekilde.